Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birçoğumuzun yanlış bildiği doğruları size anlatacağım. Evet, saçma bir cümle kurdum, farkındayım. Arkadaşlar YouTube eğitim serimizin 16. videosundayız. Bugün sizlere 4000 saatle ilgili anlamadığınız bazı şeyleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Intromuzda atladığımıza göre başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi bakın burada benim mesela şu an 2968 saatim var. Yani 3000 saat aslında şuradan da görüldüğü gibi. Lakin bu 2 gün gecikmeli olduğu için böyle alıyor. 2968 olarak almış. Aboneler de yavaş yavaş artıyor. Lakin genel bir soru var. Mesela bak bugün ayın kaçı? 4'ü, tamam mı? Ben bu kanalı işte bir sene önce bugün kurdum mesela. O zaman abi burası sıfırlanır mı? Şurası sıfırlanır mı? Gider mi abi izlenmeler? Hayır arkadaşım, gitmiyor. Yani burası aynı şekil kalıyor. Sadece mesela o gün, yani benim bu kanala attığım ilk gün, tarih diyorum bak. İlk 7 Ekim'de ben video atmışım, tamam mı? Bak bugünü 7 Ekim olarak düşün. 7 Ekim 2020 olarak düşün, tamam mı? Bak biz neredeyiz biliyor musun? Buradayız. Bir ay sonra işte. Bak burada benim kanalımdan bu videonun getirmiş olduğu saat gidecek. Hepsi değil. Sadece ilk ayda. Yani mesela şöyle özel tarih diyelim. Özel diyoruz. Ekim'le Kasım arasında getirmiş olduğu ya da aynen Ekim'le Kasım arasında. Şimdi bak ben buraya hemen 2019 yapıyorum. Kaçıncı ay? Ekim kaçıncı ay oluyor? 10. ay oluyor değil mi? Şöyle 10. ay 2019 7 Ekim, tamam. Evet, buraya da 7 Eylül yazıyoruz. 7 Eylül 2019. Tamam mı? Şurası 10 olacak. Ben de diyorum nerede hata yaptım. Tamam. Şimdi uygula diyorum. Bak. Bu bana bir ayda sadece yarım saat kaybettirmiş. Bu bugün, yani ben bunu tam 7 Ekim'de atmışım ve benim kanalımdan Eylül'e kadar, yani bu Ekim ayının 7'sine girdiğim an kanalımdan tam olarak para kazanma bölümünde şurada yarım saat eksilecek. Olay bu arkadaşlar. Mesela bir ayda ben şu video yapmışım, bunu atmışım. Mesela bunların hepsinin getirmiş olduğu bir aylık saat düşecek. Bu. Yani böyle böyle. <laughs> Bu ne ya? Böyle böyle arkadaşlar kanalımızdaki para kazanma yavaş yavaş düşecek. Yani öyle sizin zannettiğiniz gibi tamamen sıfıra dönmeyecek. Mesela bak bu bir yılda bana <laughs> sadece bir saat getirmiş bir video. Yani bu silinse de bize herhangi bir zarar olacağını düşünmüyorum. Bak gene aynı şekilde özel yapalım arkadaşlar. Özel yapıyorum, tamam mı? Bak şurası 2019 olacak. Dur. Ne bu? Diyelim ki bu da 8 Ekim. 08. Sonra Bu da aynı şekil 08 10 2019. Yani bir sene önce bir aylık. <laughs> Evet, orayı bulamadı. Tamam, diyelim ki 10 saat arkadaşım. Ki toplamda 1 saat getirmiş bir video. Yani buradan en fazla 10 saat düşecek arkadaşlar. Yani para kazanmamızdan 10 saat düşecek. Her ay bu böyle böyle gidecek. Yani sizin önünüzde çok uzun bir süre var. Ki şöyle düşünün. Mesela ilk ayınızda 100 saat kazanmış olsanız, ikinci ayınızda 300 saat, üçüncü ayınızda da 600 saat. Ki kafadan bir yıl 3 ayınız var yani. Rahat yaparsınız. Şu an benim izlenme saatim gitgide yükseliyor. Analitiğimi de göstereyim sizlere. Hem merak ediyorsunuzdur. Bakın gördüğünüz gibi 3000 saatteyim şu anda. Yavaş yavaş 4000 saate ilerleyeceğiz. 1000'de abone kastık mı bizim işimiz tamamdır arkadaşlar. YouTube kanalımız para kazanmaya açılacak. İnşallah o zaman da güzel videolar çıkarabileceğiz. Bugün sizlere YouTube'da nasıl böyle o para kazanma olayı ne oluyor? Yani o 4000 saat olayı ne abi ya? O nasıl kazanıyor? Nasıl böyle oluyor <laughs> falan tarzındaki sorularınızın cevabını verdim. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen videoya ve beni desteklemek için, yani hem videoyu hem de beni desteklemek için aşağıdaki like tuşuna kırabilirsiniz ve kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.